Havaalanında keşfedilmeseydi Kubilayaka demiş biri.
Yavrum kolay gelsin.
Sağ ol teyze de yıktın her yeri ya.
Al evladım bugünkü tereyağını.
Sağ ol teyze. Buyur paran.
Allah bereket versin evladım, görüşürüz.
Ya bu teyze getiriyor ama ben bunu hiç tartmıyorum ki ya.
Ha.
Teyze ben sana güvenip tartmayayım. Sen her seferinde 9 gram getir ha.
İşte.
Yavrum selamünaleyküm, yağ getirdim.
Ah be teyzem. Kaç aydır beraber ticaret yapıyoruz. Yaptığın doğru mu?
Ne yapmışım yavrum?
Her seferinde 1 kilo getiriyorsun diye tartmadım. 900 gram getirmişsin teyze.
Kuzum bizim evde terazi yok ki, ben senden aldım 1 kilo pirinçle ölçüyorum hep.
Hadi bakalım.
Ya ibretlik. İbretlik.
Bence yanlış olamaz. Olduysa da özür dilerim.
Ya sen benim kusuruma bakma teyze. Herhalde benim terazi bozuk.
Kulak yiyen bok yesin ya. Final var abi bir kere. Final.
Bir kere evet. Yani resmin başlangıcı, finali, kardeşimle benzerliğimiz.
Kıssadan hisse
Burada her şey bir yere işaret ediyor.
var. Neye?
Havalimanında iki keşfedilmişim. <laughs>
<laughs> Gerçekten oraya işaret ediyor.
Onu işaret.